6 Temmuz 2024 saat 10:20. Şu an Arnavutluk'tan Makedonya Ohri yerine doğru çıkmak üzere yola çıktık. Umarım keyifli, güzel bir yolculuk olur bizim için.
Umarım.
Allah hepimize yolumuzu açık etsin. Kaza bela vermeden gayet güzel götürüyoruz. Aynı şekilde
Tam sağa dönün.
devam edelim diyorum.
Sağ yana sağ. Motosikletin oradan girecek.
Hı hı.
Sol sol sol.
İlginç. Merkezde çok trafik yoğunluğu yok Berkay.
Şu anlık. Ama millet bence işe gitti bile. Saat 10 oldu ya.
Gerçi 10, o da var. İlginç bir şey gördüm sabahleyin fırını ararken. Kafelerin hepsi dolu bildiğin. Yani kafeyle bar burada zaten karışık. Herkes kahve içiyor. O akşamki boşluk vardı ya, onun tam tersi sabahleyin dolu burada kafeler.
Allah. Kahvaltı yapıyorlardır.
Kafelerde de sadece kruvasan var. Başka hiçbir şey yok. 4-5 tane kafeye girdim. Hem de iyi lüks kafeye girdim. Kahve, kruvasan, başka bir şey yok. Fırıncı biraz Türkçe biliyordu kız.
Hmm.
Birazcık. Poşete koyayım mı dedi.
Abi bayağı biliyor.
Baya baya öğrenmiş dedim biliyorsun. Ama diğer şeyleri bilmiyor. Para üzeri almayı, vermeyi onlarla ilgili ama poşete koymayı öğrenmiş, onu söylüyor.
Türkler istiyordur ya o yüzden.
Bugün ilk defa İzmir'den çıktığımızdan beri simit yedik. Arnavutluk simidi bulduk.
Güzel mi bence?
Kesinlikle çok güzeldi. Ben her bir şehirden ayrı keyif aldık ama bugün Arnavutluk'tan bir ne bileyim ben ya ben aynı Türkiye'de gibiyim. Yani trafiği, yönü, her şey bize çok o kadar benziyor ki.
Ha. Sağ.
300 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Düz.
Kapatabiliriz sevgili oğlum artık.
Bircan, Manisa Turgutlu yolu gibi değil mi?
Olabilir.
Evet, sunuculuğumuzu da yap. Biraz önce Elbasan ilçesini geçtik.
İşte Elbasan'dan geçtik, sınıra doğru yola devam. Makedonya sınırına doğru. Yol güzelleşti burada.
Yol bu ara güzelleşti. Bakalım hadi.
Hadi bakalım, inşallah böyle devam eder bu yol.
Umarım.
Yolu yeni yapıyorlar herhalde.
Bence de.
Etraftan büyük bir şey
Çünkü yan tarafta da var. Herhalde muhtemelen bölünmüş yola çevirecekler.
olabilir. Şu an ilk şeridini açmışlar. Ama doğası muası güzel. Geniş bir vadi bir de. Baksana.
Hı?
Vadi diyorum, çok geniş hani.
Evet.
Yol yapma imkanları var.
Evet. Yaklaşık 15 dakikalık bir beklemeden sonra biraz önce Arnavutluk'tan çıktık. Makedonya'ya, Kuzey Makedonya'ya giriş yaptık. Aynı bankonun içinde yanındaki memur çıkış yapıyor Arnavutluk'tan. Yanındaki koltukta oturan da giriş damgası basıyor. Bu iki gümrüğün olmaması bizim işimizi kolaylaştırmış oldu. Farklı yerde sıra beklemedik. Tek işimiz bitmiş oldu bir yerde.
Şimdi ilk yolumuz Ohrid.
Evet, istikamet Ohrid. Ne kadar kaldı? Yaklaşık yarım saat, 27 dakika gösteriyor.
20 dakika.
Yani sınırdaki yolunun kalitesi buysa Makedonya'daki yol kalitesi bence fena değil.
Olabilir.
Çünkü Yunanistan üzerindeki hattındaki bütün yolları bölünmüş diye hatırlıyorum ben. 10 sene önce gelmiştim. O zaman bile bölünmüş yoldu. Şu an Ohri Gölü'ndeyiz. Zamanımız dar olduğu için uzun tura katılma şansımız olmadı ama en azından yarım saatlik de olsa şöyle bir tekne turuyla çevreye gezelim dedik. Karşısı gördüğünüz gibi Ohri merkezi, biraz önce kalktığımız bir yer. Burası gerçekten evleriyle, doğasıyla iyi korunmuş bir yer gördüğüm kadarıyla.
Evet, saat 4. Ohrid'den çıktık. Ohrid'de umduğumuzdan daha fazla kaldık. Çünkü ben daha önce Üsküp'e gittim. Dedim Üsküp'te buradan daha güzel bir manzara bizi beklemiyor. Şimdi Manastır yolundayız. Yaklaşık bir saat sonra Manastır'dayız kısmet olursa. Askeri İdadi'yi gezeceğiz. Manastır'ı biraz bir saat, yarım saat gezeceğiz. Ondan sonra da Üsküp'e devam edeceğiz. Evet.
Türk plakalar çoktu burada.
Evet, burada Türk de çoktu, Türk plaka da çoktu.
Ha bak bunlar Türk plaka. Ama bence bunlar Yunanistan herhalde.
Nasıl?
Yunanistan'dan gelenler bence bunlar.
Yani muhtemelen. Saat 18.42 Manastır'dan çıktık yola. Bir şeyler yedik geçtik. Atamızın idadesini ziyaret ettik. Müzeyi ziyaret ettik. TİKA tarafından onarılmış camilerimiz var. Onları ziyaret ettik. Gezdik. Dolaştık. Kısa bir şehir turu attık. Ondan sonra şimdi hedefimiz Üsküp. Kısmetse 158 kilometre yolumuz var. 2 saat gösteriyor zaman. Umarım Allah'ın hayırlısıyla kaza bela vermeden geçmiş oluruz.
Ve sonunda saat 8.30'da Üsküp'e giriş yaptık. Bugün bayağı uzun yolculuklar yapmış olduk toplam. 7-8 saat neredeyse araba kullandık hep beraber. Ama bu iş bakalım. Umarım gece dinleniriz, yorgunluğumuzu atarız.
Yani bizi şey arası mahvetti. Neydi ya? Tiran'la Ohrid arası.
Ohrid arası.
İlerlemedi. Trafik, trafik.
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Bütün şehirlere gündüz vakti girmiştik. Buna geç kaldık biraz.
Evet. Biraz Ohrid'i gezdik ama.